Ezikler, uyanın. E ben sizle uğraşamam. Alın, alın sizi, alın, alın, alın. Aa, ne oluyor? Nazlı sen mi yaptın?
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Of ezikler, ben yaptım. Hadi uyanın, sizi bekleyemem.
Bizi niye bekliyorsun ki?
Of, neden olacak? Bir düşün neden olacak? Okula kayıt yaptıracaksınız, hadi.
Ablacıklar, yeni okula mı gideceğiz?
Evet Nazlıcığım. Tamam, geliyoruz Kıvılcım. İyi. Hadi hazırlanalım kızlar. Tamam.
Müstesna!
Buyurun Aslanım.
Bu üç tabak kimin için? Doldurmuştum bir de.
E, Aslanım kime olacak? Garibanlar için koyduydum. Yesin yetimler.
Yesin yetimlermiş. Sana mı kaldı? Sen şu sucukları Kıvılcım'ın tabağına koy. Sen köyde sucuk yiyorlardı. Her şeyi burnunu sokma.
Ama Aslanım yani.
Ama hastalandım ama aslanım. Yok öyle bir şey. Koy dedim.
E, siz, siz öyle diyorsanız Aslanım. Tamam.
Kızlar, gece rahat uyudunuz mu? Sonuçta yabancı yerde ilk gününüz.
Evet amcacığım, çok rahattık.
İyi iyi. Peki okul için heyecanlı mısınız?
He, ne demezsiniz.
Efendim Leyla?
Ee, amcacığım yani çok heyecanlıyız demek istiyor. Değil mi Leyla?
Hı hı, evet. E, bir zahmet heyecanlanın. E, biz olmasa kötü okulu nerede bulacaktınız siz?
Ekrem, ben şimdi bu eziklerle aynı okula mı gideceğim?
Aa, Kıvılcım, ne biçim konuşuyorsun kardeşlerine? Onlar senin kardeşin sayılır.
Onlar benim kardeşim değil. Aslı bak nefesimi tutuyorum.
Ah Kıvılcım, yapma tatlım, yapma yavrucuğum. Ay Ekrem.
Kıvılcım hadi yapma sen de şöyle.
Şansa bak, Kıvılcım'la aynı sınıftayız.
Bir şey olmaz ya, alışmaya çalışacağız. Hem alışmak zorundayız Leyla.
Ya alışmak zorunda değiliz. Amcama söyleyelim aldırsın bu sınıftan bize. Ya zaten aynı evde olduğumuz yetmiyormuş gibi bir de sınıfta mı çekeceğiz?
Leyla saçmalama. Amcamların evinde kalıyoruz zaten. Onlara rahatsızlık veriyoruz. Bir de gidip kendi böyle o saçma sorunlarımız için onları üzemeyiz.
Of, iyi.
Neyse hadi gel Nazlı'nın yanına gidelim.
Olur.
Ablacıklar, Zülfikar abi neden hala gelmedi?
Bilmiyoruz Nazlıcık. Hem baksanıza Kıvılcım da ortalıkta yok.
Umarım düşündüğüm şeyi yapmamışlardır kızlar.
Ne düşünüyorsun ki?
Yani Zülfikar abiler bizi bırak, bırakıp gitmiş olabilirler.
İyi de niye böyle bir şey yapsınlar? Hem yapmış olsalar da evin yolunu bilmiyoruz. Eve nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum artık. Yani Kıvılcım'dan her şeyi beklerim. Geldiğimiz günden beri bize ne kadar kötü davrandı. Düşünsenize yani.
Haklısın. Bunu da yapmış olabilir. Kıvılcımdan bahsediyor. Şaşırmamak gerekiyor.
Selena'yı çağıralım.
Aa evet. Aferin Nazlıcık. Hadi gelin kızlar. S.
L.
Na, Selena, Selena.
Selena, Selena. Selam kızlar.
Selena, Kıvılcımlar bizi almadan gitmiş ve eve nasıl gideceğimizi bilmiyoruz.
Nasıl yani? Selena normalde Zülfikar abi bizi arabayla götürecekti ama yani gelmediler. Bayağıdır burada bekliyoruz. Sanırım eve gitmişler. Anladım kızlar. Yani o Aslı yengenizi Kıvılcım'dan her şeyi bekliyorum. Tamam, ben o zaman size evin yolunu öğreteyim ve sizi götüreyim. Hadi gelin bakalım.
Kızlar neden çıkmadınız? Okuldan da çok oldu.
Ee, şey Selena'yı bekliyorduk da.
Selena mı? Merhaba, ben Burak. Burak öğretmen.
Ben de Selena. Ee, kızların kızların
Teyzemiz. Teyzemiz oluyor.
Ha, demek teyzeniz. Tanıştığıma memnun oldum Selena Hanım.
Ben de Burak Bey, ben de. İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben.
Oo anne!
Zülfikar.
Anne o güzel güzel yemekler hazırlamışsın yine. Bir tane alayım şundan be anne.
Zülfikar hiçbirine dokunma. Onlar aslanım için. Aslanım tek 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 rencide eder bizi.
Hep tek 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 rencide ediyor. Anne bir tane alayım, hiç fark etmeyecek bile.
Tamam al ama bak aslanım görmesin ha. Al al hadi al.
Tamam tamam dur. Of, nefis olmuş anne. Nefis olmuş.
Hadi hadi çık çık çık. Çık.
Tamam tamam çıkıyorum.
Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna. Ekrem görüyorsun değil mi? O ezikler hala gelmedi. Ben tam zamanında geldim.
Evet Ekrem, evet. Görüyorsun değil mi? O beslemeler hala gelmedi. Sen oysa ki okul çıkışı hemen eve gelin demiştin. Ay bir kızımız edemiyorlar.
Başlarına bir şey mi geldi acaba ya? Bak şimdi telaşlandım.
Ay hadi inşallah.
Efendim bir şey mi dedin?
Yo yo bir, bir şey demedim. Şey, acaba başlarına bir şey mi geldi gerçekten de?
Yani evimizde böyle boş boş kalırlarsa tabii başlarına bir şey gelir.
Allah aşkına Kıvılcım, ne alaka şimdi? Kıvılcım, siz beklediniz değil mi Zülfikar'la? Yani onlar buraları hiç bilmez, ne olacak? Başlarına kesin bir şey gelmiştir.
Bekledik Ekrem, bekledik. Yarım saat bekledik ama gelmediler. Ne yapayım ben? Hani soğukta ölse miydim?
Beklemiştir benim iyi yürekli yavrum da o senin yiyenlerin gelmemiştir.
Bak, bak nefesimi tutacağım Aslı.
Ay Kıvılcım yapma güzelim yapma. Ekrem sen de bir çare bul şu kızlar artık. Yapma kızım yapma.
Ay kızlar geldi galiba. Geldim yavrularım, geldim.
Müstesna kapı.
Kızlar neredesiniz kaç saattir? Neden geç geliyorsunuz? Bir de haber vermemişsiniz. Yani ne kadar telaş ettik, haberiniz var mı sizin?
Amcacığım şey Zülfikar abiler biz.
Aslı? E, amcacığım okul çıkışı biz kızlarla yürümek istedik de sonra Zülfikar abiye haber vermeyi unuttuk. Yani hiç aklımıza da gelmedi. Sonra biz direkt çıkmışız yani.
Zülfikar abilerin haber vermeyi unutmuşlar. Biz sizi mi arayacağız kızım her gün? Sizi mi arayacağız? Her gün yürümek isterseniz unutursunuz. Olmayacak öyle şey. Bu evin de bir kuralı var.
Yani doğru söylüyor. Hani haber verseydiniz bari. Hem neden yürümek istediniz ki arabayla gelmek varken?
Bu, bu yolları öğrenmek için.
Aa doğru. İstiyorsanız ben size öğreteyim. Gelin çıkalım dışarıya. Güzelce gezdireyim size.
Ay Ekrem'cim ne gerek var? Öğrenmişlerdir herhalde.
Aslı bak nefesimi tutuyorum. Bir kere beni gezdirmediniz. Hop.
Ay Kıvılcım yavrum. Bak Ekrem şu kızı bir gün gezdirmezsen. Tamam Kıvılcım nefes al nefes al kızım.
Tamam tamam Kıvılcım, seni de gezdiririm. Hadi yemeğe kadar çıkalım bari.
I'm so hot.